Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlerle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Burun tıkanıklığınız varsa, grip olmuşsanız veya geceleri rahat uyuyamıyorsanız, evinizde çok fazla rutubet varsa size çok güzel bir öneriyle geliyorum. Farmasi'nin at kestanesi ürünü bu şekilde. Bunu ilk önce temiz bir kavanoza güzelce sıkıyoruz. Bir miktar sıkıyoruz bu şekilde.
İlyas ne diyorsun? Açık konuş, açık. Abi
Daha sonra bunun üzerine
bir konu orada. Yani çok
güzelce kaynak suyumuzu veya sıcak suyumuzu yarıya kadar döküyoruz.
İşte
Kavanozumuzun yarısına geldiği zaman bunu hiçbir şekilde karıştırmıyoruz. Üzerinden çıkan buharı güzelce odamıza yayıyoruz.
Tamam.
Peteklerimizin üzerine, doğalgaz sobalarımızın üzerine koyabiliriz. Bu şekilde evimizde bütün gece bunun buharıyla, mentol kokusuyla uyuyacağız. Ve bu şekilde hiçbir şekilde sabah kalktığımız zaman burnumuzda tıkanıklık, evimizde olan fazla nemi hepsini alacak. Bunu bu şekilde denerseniz çok memnun kalacaksınız. Sabaha kadar bulunduğunuz ortamda tutarsanız gece boyu rahat uyuyacaksınız. Bu gibi, bu gibi önemli videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.
Gitmiş.